Evet, geldik ikinci ünitemizin son konusuna, iftar duasını ve bu duanın anlamını öğreneceğiz bu dersimizde. Hemen bakalım duanın okunuşuna ve anlamına. Allahümme leke sümtü ve bike amentü ve aleyke tevekkeltü ve ala rizqike eftartü diyor. Hemen kelime kelime bakalım. Allahümme leke sümtü, ben senin için oruç tuttum. Ve bike amentü, sana iman ettim. Ee, ve aleyke tevekkeltü, ve sana tevekkül ettim, sana dayandım, sana güvendim. Ve ne diyor? Ve ala rizqike eftertu. Ve senin verdiğin rızıkla orucumu açtım diyoruz. Ramazan ayında iftarlarda ettiğimiz dualardan bir tanesi. Peygamber Efendimiz'den öğrendiğimiz e, dualardan bir tanesi. Hemen bakalım tekrar. Allahümme leke sümtü ve bike amentu ve aleyke tevekkeltü ve ala rızkike, rızkike eftertu. Ve ala rızkike eftertu diyor. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana güvendim, senin rızkınla orucumu açtım diyoruz biz bu duayı okuyarak. Peki bu duanın öneminden nasıl bahsedebiliriz? Kişinin orucunu açarken dua etmesi elbette ki sünnet, Peygamber Efendimizin uygulamaları arasında yer alıyor. Aynen öyle de Peygamberimiz orucunu açarken iftar duası ediyor. Oruçlunun iftar vaktinde etmiş olduğu duanın da geri çevrilmeyeceğini bizlere söylüyor. İftar duasında Yüce Allah'a inancın, güvenin ve bağlılığın önemi dile getiriliyor diyeceğim. İbadetlerin yalnızca Allah'ın rızası için yapılması gerektiğini, bütün nimetlerin sahibinin de Allah-u Teala olduğunu ne yapıyoruz? Biz bu duayla ifade etmiş oluyoruz. Ne diyor? İftar duasının okunuşunda verilen boşlukları doldurunuz demiş. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sümtü diyoruz değil mi? Şuradan kalemi ayarlayalım. Allahümme leke sümtü ve bike amentü. Sana inandım. Ve aleyke tevekkeltü. Tevekkeltü. Sana dayandım, sana güvendim, sana bağlandım da diyebiliriz. Ve ala rızkike eftartu. Senin verdiğin rızıkla da ne yaptım? İftarımı açtım, orucumu açtım diyoruz. Aşağıda da zaten kopya olarak anlamını vermiştik. Allah'ım senin rızan için orucumu tuttum, sana inandım, sana güvendim, senin rızkınla orucumu açtım anlamına gelmekte. Yan tarafa geçtim. İftar duası ile ilgili verilen bilgilerin doğru olanlara D yazacağım, yanlış olanlarına Y yazacakmışım. İftar duası orucun Allah için tutulduğunu ve onun rızasıyla açıldığını ifade eder. Kesinlikle doğru. Ne dedik burada? Senin rızan için oruç tuttum dedik değil mi? O zaman doğru. İftar duasında Allah'a iman ve tevekkül vurgulanır. Evet doğru. Ne dedi bize? Ee, ve bike amentü dedi değil mi? Ve bike amentü, sana iman ettim. Ve, e, ve aleyke tevekkeltü dedi. Sana dayandım, güvendim, bağlandım. Dolayısıyla bu da doğru olacak. İftar duası Allah'ım senin için oruç tuttum, sana iman ettim, sana güvendim ve senin rız- verdiğin rızıkla orucumu açtım anlamına gelir. Bu da doğru.
İftar duasıyla namaz ibadetinin değerli olduğu ifade edilir. Şimdi burada namaza ilişkin bir bilgi verdi mi? Hayır. O yüzden cevabım Y olacak. İftar duası sadece büyükler için okunur. Çocukların okumasına gerek yoktur. Yanlış. Aslında bu iftar duasını küçük çocuklara, hatta tekne orucu tutan çocuklara da ne yapıyoruz biz? Ee, ifade ediyoruz. Tekne orucundan da bahsetmiş olalım. Çocukların, küçük çocukların, oruca daha yeni başlayan çocukların e, öğleye kadar ya da günün belli bir saatine kadar tuttukları oruca deniyordu hatırlarsanız. O yüzden çocuklarımıza ilk öğrettiğimiz dualardan bir tanesi de bu diyeceğiz. Yanlış olarak ifade edeceğiz bu bilgiyi. İftar duasını okumak orucun hem manevi, orucu hem manevi olarak güzelleştirir hem de Allah'a şükretmeyi öğretir. Doğru. Çünkü biz burada diyoruz ki senin rızkınla orucumu açtım. Sen bana bu nimetleri vermesen ben iftarda edemem, değil mi? Orucumu da açamam. O yüzden buna da doğru dedik ve bu ünitemizin de sonuna geldik.